Ahmet abi toplanın.
Koşma var mı oyunda?
Yok.
Koşma var.
Koşma yok ki.
Burada, aha burada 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 burada. İttir ittir ittir. İttirin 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 kalktırın ittirin.
Sen niye benim silahımı?
Ayağa kalktırmayın, ayağa kalktırmayın. İttirin ittirin. Tu.
Nasıl ittiriyor?
F.
Nasıl ittiriliyor? Ha, F mi?
Ha.
He.
T.
Ben bu oyunları daha önceden oynadım.
Allah.
Bu arada beyler Tado'nun kazanma ihtimali %1000 olabilir.
Nerede? Neden?
<laughs>
Adam 5 kez
Ahmet nerede?
İtmeyin diyen adam şu an yerde.
kazanmış.
<laughs> Bizim takım en sağa gel.
Geliyor.
Gelin yanıma.
<laughs> Pardon kardeşim.
O ittirenin ben var ya.
Ayıp ayıp ne diyor ya?
Dur, dur, dur.
Beyler Icardi oldum 9 numara.
Katılamayacağım bunu.
Dur.
Ben boşluğa düştüm de oyun başlarken.
Kafam dönüyor bakınca. Ölmem değil mi?
Yok yok, animasyon vardır evet.
Bakma, bakma.
Bol gidiyorduk az
Axolot Şef.
Ben boş
Efendim.
map'in altından sizi izliyorum.
Kulağını ısırabilir miyim?
Ya şapkanı gözümün önünden çek.
Ne diyor oğlum? Ayağını yalayabilir miyim?
Önümü göremiyorum.
Axolotl Şef ayağını yalayabilir miyim?
Aa, çok hızlı dönmeye başladı bu arada.
Evet.
Nutellalı.
Ne?
Pardon yanlışlıkla F bastım. W aman D basacaktım. Kusura bakma hocam.
Tamam. Korktum ama öldüm sandım.
<laughs>
<laughs> Eat Worm Sally. Adam gariban kaldı. Şef.
Evet, ilk oyun bitti. Akso bizim takım.
Emin.
Hayır.
<laughs> Direkt.
Ananı. <laughs> Korktum lan.
Hadi adamım işte. Hayır.
Bilerek yavaş geçeceğim var ya.
Bebek dön. Kafam dışarıda kaldı.
Hayır.
Tamam. Helal lan.
Aa, kim kim engelliyor lan?
O.
Kim kim engelliyor lan?
Oğlum ben dünyanın Aa, ters döndüm.
Şapkası düz olunca ters kaldı. Lan.
Zenci çarptı baba bayıldı. Bir bana
Yatır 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 aşağı, yatır aşağı. Oy.
Evet bakalım. Ölen yok.
Mesut'un takımı öğrendi oğlum.
ama aşağı açıyor. Ben o zenci.
O ne demek la?
<laughs>
Aha.
Aha beyler.
Tamam, şeker oyunu basit.
Bunu başarabiliriz. Nerede o zenci? Aha burada. İttir onu, ittir.
Allah. Allah'ım ne o?
Hayda. Şeker oyunu en nefret ettiğim.
F'ye bas bakayım.
Üçgen gelsin ne olur Allah'ım.
Bana yuvarlak geldi. Şemsiye üçgen geldi şimdiye kadar.
Ben hep şemsiye geldi.
Allah'ım inşallah üçgen gelir de.
Hadi artık. Ha. Ne geldi?
Allah'ım yine ne geldi? Beyler bana hiçbir şey...
Bir kere tıklayın, kutuyu açın.
Lan yıldız geldi Allah'ım yarabbim.
Oha. Ben eğleniyordum az kalsın.
Şemsiye geldi. Ben de başta eğleniyordum.
Ahmet abi yala iyi gelir.
Bana yıldız geldi ya. Ne diyor oğlum, git Allah Allah.
Ne diyor oğlum?
Şemsiye yapmak niye bu kadar zor?
Git oğlum, ben bir daha oynamam la.
Yeah, I coming çıkardım ben. Yıldız.
Bak, galiba başka bir şey çıkardı.
Yaptım, yaptım.
Ahmet abi nerede?
O ayağını çek.
Ahmet abi.
<laughs>
Nerede zenci? Burada.
Ah,
Sizin ben amı.
Yıldız geldi.
ah. O lan
<laughs>
Şemsiyeyi çıkardım.
biri işime gider. Tam anlamadım.
Beyler bana saldırıyorlar.
Şu sarı kafalı. Fokus bu, fokus bu.
Zenci.
Ha ha ha. Dövün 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 takım gel.
Döv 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 döv. Takım takım.
Döv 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 döv.
Oo!
Döv döv döv.
Oo!
Bırakmayın bunu.
I'm coming.
İttirin, F'ye basın, F'ye bas.
Ölen var mı?
Bas.
<laughs>
<laughs> Akso sen de bas.
<laughs> Amına koyayım hep ben düşüyorum.
Bas bas. Ha.
Ya amına.
<laughs> Git git, iyice git.
<laughs>
Kaç kaç, gizliden kaç.
Dönemiyoruz mu ya? Ha Emir tek.
Hayda.
Aha. Aha zenci vurdum. <laughs>
Aa, Axolotl Şef banlandı aga be lan.
Beyler koşun koşun, gelin gelin. Girişe gelin, girişe girişe.
Giriş giriş.
Ha, girişe koşun, girişe koşun.
Girişe gel. Tepeye çık, tepeye çık, tepeye çık. Gel gel gel.
Geliyorum.
Ben otoklik açtım.
Emir sendenim, sendenim ben.
Gel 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 gel.
Oğlum bıçak niye yok elimizde?
Köşeye saklanın, köşeye saklanın.
Ha.
Var var, bıçak var.
Benim elimde var.
Köşeye saklanın, köşeye saklanın.
Beyler beni üstünüze alın.
Üst üste zıplayın.
Ben en değerlinizim. Ben en değerlinizim.
Dur.
Adam geliyor. Adam ha yok.
Geleni vurun, geleni vurun.
Mikoldun, Mikoldun Emir, şu girişi
Frenzy.
Ha.
tutun, şu girişi tutun. Tutun orayı. Akso gel benimle.
Ben otoklik açtım.
Şunları atalım aşağı, gelin.
Otoklik açtım ben.
Atın aşağı.
Aga ben
At bunu, at
Saldır saldır
otoklik açtım.
bunu.
saldır. Ha.
Tamam tamam bekle, aşağı inme. Oradan çıkanları indirin. Tepeyi savunun beyler.
Tamam siz, bak siz sola
Tepeyi terk etmeyin.
Aga adam geliyor, hazır ol.
bir sağ.
Ben otoklik açtım. Sen de açabiliyorsan aç.
Monkey Luffy'yi öldürüyorlar. Adam gariban.
Aa, iki kişi öldü. Üç kişi öldü.
Todolar saldırıyor.
Herkes ölüyor. Sadece Rios da dahil.
Todo'yu eleyebilsek iyi olurdu aslında. Vurma vurma.
Neyle vuruyor? Kaşık mı var elinde?
Kaşık kaşık yok lan.
Aga bizim
Cam var bende.
Alkol şişesi.
zenci kaçak olmuş.
Oğlum çok iyi.
Kaç kişi öldü lan?
Oğlum bayağı kişi öldü.
Bayağı adam öldü yalnız.
Ne azı. Baksana kişiye.
Eyvah, bu çok zor. Bak bunda aşağıda bir çubuk var.
Beyler
Pembe yere geldiği zaman tıklamanız gerekiyor.
Tamamdır.
Oğlum o çok basit.
Ama kimin takım olacağı belli değil.
Makro açmıyorum o zaman.
Herkes random atacak.
Has.
Eyvah.
İnşallah düşman gelmeyiz.
halat çekme oyunu mu?
Evet.
Evet.
Tamam.
Altta bir tane çizgi olacak.
Beyler otoklikleri açın.
Fiş.
Otoklikleri açın.
Hayır, otoklikle
Otoklik değil, otoklik değil.
Hayır.
alakası yok bunun.
Değil, değil.
Nasıl?
Balık tutma oyunlarındaki gibi.
Ay anasını satayım.
Ahmet abi senden bak.
Bir çizgi geçecek.
Anan Ahmet'le biz aynı takımdayız. Ha, Aksot'un şey. Lan Zenci ben de aynı takımda olamaz. Baksana yüzün kan olmuş böyle.
Full tıkladım ben.
Oğlum bu ne bizim?
Ne?
Lan oğlum ben bir şey bilmiyordum ki. Ben hiçbir
Ya Allah sizi
Ne 4
şey yapmadım.
kahretme.
gelmiş ben.